Nar topladık. Saat 5.30. Bunları götürüp transite saracağız. Transit burada kalacak. Biz traktörle evlere. Mesai bitti. Yarın gelip devam edeceğiz. Yarın akşam da araba Eskişehir haline çıkacak buradan abi. Şu an gördüğünüz etrafımdaki bütün ağaçların hepsi nar ağacı. Kollarım falan perişan oldu. Türkiye haritasına döndü. Bunlar dikenli abi. Her tarafıma diken battı. Çizildi. Bir şeyler bir şeyler. Başkan saat 3.30. 2 gündür nar topluyoruz. Arabayı kapattık, gönderdik Eskişehir'e. Şimdi kovaları falan aldık. Hurma toplamaya gidiyoruz. Başkan merhaba. Bir cumartesi sabahından saat 10. Ben neredeyim? Anam <laughs> bisikletin üstündeyim. Ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Şeye gidiyorum şimdi. Bu geçen ayva toplarken demiştim. Nara'da çağırıyorlar. Nara'da gideceğim falan diye. Ben gittim orada bir hafta falan çalıştım aşağı yukarı. Ama sonra orada bir gün yağmur yedim. O yediğim yağmurun acısını da 10 gündür yatarak atlattım abi. 10 gündür yatıyordum. Hiçbir şey yapmıyordum, evdeydim. O sıra tabii abiler nar toplamaya devam etti. Ben de baktım bugün iyiyim. Burası bugün de yağmurluydu. Her yer ıslak, çamur zaten. Dedim bugün giderseniz haber verin. Onlar da gideceğiz diye aradılar. Dedim siz gidin. Ben dedim hani ya eser kendimi tekrar riske atmayayım. Duruma göre gelirim dedim. Telefonu kapattım, canım sıkıldı. Dedim otur otur ne yapacağım. Bir de bir an önce şu nar falan işi bitsin de. Abi atayım da kendimi yollara. Özledim. Turdan geldiğimden beri de bisikleti hiç kullanmamıştım.
Bir ayı geçti bisiklete binmeyeli. Böyle getirdiğim gibi de duruyordu. Daha o bakımlarını, tamirlerini falan yaptıramadım. Hani şu an sesler falan geliyor olması lazım size. Şıkır şıkır ediyor bazen. Arka frenim hiç yok. Hem dedim bisikletle hasret gidereyim. Bir daha bir aydır yatıyoruz. Tam böyle bacaklar falan kendini toparladı derken yine saldık biz kendimizi. Bisikletle çıktım, şimdi nar toplamaya gidiyorum. Öyle başkan. Ben gideyim nar toplayayım. Bir an önce de bitirsek şunu da. Bir kaybolup gitsek şuralardan ya. Vallahi özledim. Hava soğuk burada. 7 derece şu anda. Ve içimde sivit, üstümde yün, <laughs> polar, kapşonlu ne derseniz. Onun altında anam tişört, onun altında atlet falan. Böyle bayağı bildiğin kat kat giyindim. Hava da çok sisli. Gerçi bu olduğumuz yerden kalkmış da bak karşı dağları göstereyim. Bak abi karşılar falan bembeyaz. Dağların tepeleri. Öyle bugün buradayım. Nar toplayacağım. Nar toplarken de çekerim herhalde, bilmiyorum. Ağaçlar falan ıslak şu anda. Anam düz git defol. Gelmek üzere zaten, hemen şu ilerisi. Gideyim çalışayım da para kazanayım az. Hadi görüşürüz. Başkan geldim ben nar bahçesine de. Nar bahçesi bak böyle buradan başlıyor. Şu evin arkasından aşağıya doğru gidiyor. Buradan da böyle şu ağaçların son göründüğü yere kadar gidiyor. Aşağının uzunluğu falan da aynı. Şöyle. Biz burayı bir kat topladık abi. Daha öncesinde. Sonra ben rahatsızlandım. Tekrar bir tur daha başlamışlar toplamaya. Onda nasıl topluyorsun? Devamlı narın irisini kırmızısını geze geze topluyordun her seferinde. Böyle artık ufak ufak kalmaya başlamış. Şimdi ne yaptılar, ne durumdalar bilmiyorum. İkinci katın yarısında olmaları lazım. Üçüncü seferde de zaten bak şurası. Şunlar falan iki sefer toplandı. Burayı toplarken ben de vardım. Birincisinde de ikincisinde de. Bundan sonra üçüncü tura başladığımız zaman bunların hepsi komple alınacak abi. İrisi ufağı ayrılacak. Ha işte buradayız. Yalnız çok güzel yağmur yağdı gece. Ağaçlar ıslak. Heh.
Islak diye sobayı yakmışlar. Oradaki kulübenin içinde oturuyorlar elemanlar. Yağmurun hani şöyle bir rüzgarlanıp şu ıslaklığın kalkması bekleniyor. Öyle buradayız. Nar toplayacağız. Devam. Ha, buradayım ben, görüşürüz.
Beren sana nar atacağım. Ama çürük bir nar yok.
Haha.
Bunu da fazla gezdirmeyeceksiniz bak, hafif.
Hatta göz göze geliyorum.
Zaten bana şey Eğirmedi zaten.
Tuttuğu yetecek zaten onun.
Oha, oraya nasıl oluyor? Onu nasıl
Başka bir yerde de var.
Ermediyse dur şeyden alalım. Tamam böyle.
Öyle tamam.
Tamam böyle da.
Yanılmadım ki. Yanılmadım abi.
Arkanda mesela.
Tamam baba. Tamam.
Mesela tam göz önüne bak. Arkana alma sol.
Bakalım arabanın yanında suyuna var mı?
Sağ,
Baktım ben bak.
Tamam.
sağ, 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 sağ.
Şuraya çıkmışlar açık koydum da.
Anam. <laughs> Hocam korktum, düşüyordu. <laughs> Başkan saat 6'ya çeyrek var. Gözüm kaşındı. Bunları bitirdik. Bugünlük toplamayı bitirdik. Yarın devam. Yarın da araba gelecek. Arabaya saracağız. Malı Eskişehir'e göndereceğiz başkan. Arkadan anam elemanlar geliyor. Ben dediğim gibi bugün bisikletle geldim abi. Kondisyonu kaybettik iyice bro. Tekrar bacaklar şöyle toparlasın kendini. Yakında yola çıkacağız inşallah. Öyle aga. Şimdi eve gideceğim. Yemek yemem herhalde. Bugün öğlen yemeğini geç yedik bir saat. 2-2.30 arası falan yedik. Eve giderim. Daha önceki videoları izleyenler bilir. Bak bunlar da halam, enişte, dayı. <laughs> Görüşürüz. Yardım ederdim ama akşam dereotu var bende koçum. Ha, 70. Hadi sağ ol, görüşürüz. Evet başkan. Daha önceki videoları izleyenler bilir. Dereotu ekiliydi bizim tarlalar. Ve sağlıklı bitmedi. Ama yine de hani böyle şey var. Hani işçi getirsen, işçi getirdiğine değmez ama kendin yapsan bereket versin ne kalırsa hesabı. Fiyatlar da Kasası 10 lira falandı. Biz İstanbul'a çalışıyoruz buradan. Kadıköy Bayrampaşa hallerine abi. Kasası 10 liraydı. Ondan sonra bir muhabbet çıktı. Dereotu fiyatları yükselmiş diye. Şu an piyasası nedir ne değildir hiç haberim yok. Ve ben de burada çalışıyorum. Babaya dedim git dereotu kes oradan. Topla getir. Akşam evde. Ben dedim demetleyeyim onları. Kasalayayım. İstanbul'a dedim atayım. Biraz dedim para kasayım başkan. Kışın yola çıkmayı düşünüyoruz. Kışın yola çıkmak için benim ekipmanlar yetmiyor. Brabus 2 çadır var abi. Mat uyku tulumu var. Uyku tulumu da yanlış hatırlamıyorsam artı 10 derece falan. Ama artı 10 derecede bile burada işe yaramıyor. Burada geçen yine kaldım ben çadırda. Bildiğin üşüdüm yani. İki akşam kaldım. İki akşamda üşüdüm. Şeyin içinde. Uyku tulumunun içinde. Uyku tulumu çadırı falan güncelleyeceğiz. Soğukluk derecelerini, sıcaklık derecelerini kış mevsimine göre bir ayar çekeceğiz. Onun haricinde bisikleti yaptıracağım. Ve daha bir sürü şey, para toplamam lazım anlayacağınız. Öyle. Neyse geldim ben, ev şu ileride bizim. Görüşürüz. Şurada da bir tane uyuz it var bak. Bak. Şşt. Het. <laughs> Bahsettiğim bu. <laughs> Kolay gelsin. Hayır ben olsunlar topladım. <laughs> Kesmeceye de.
Karşıya.
Oradan. Başkan merhaba. 15 Kasım Pazar saat 3.30. Ben yine sabahtan gittim. Narı topladım. Arabayı gönderdik abi Eskişehir'e. Ve bizim burada birkaç tane nar ağacı var. Kendi narımız. Onları toplayacağım.
Sonra bir de evin önünde var. Gidip evin önündekini toplayacağım. Bizim bunlar direkt meyve suyuna gidecek abi. Öyle işte. Buraları toplayacağım. Büyük ihtimalle Allah işi karışmazsa Kasım, Aralık. Aralık ayının başına, ortasına doğru da buradan yola çıkacağız. Rotayı da şöyle yaptım. Buradan direkt bisikleti Eskişehir'e tamire götürüp bisikleti yaptırıp oradan otobüse atacağım. Antakya'ya otobüsle gideceğim. Oradan bu tarafa doğru geleceğim. Çünkü kış geliyor. Kışı arkamda bırakmak istiyorum. Hatay falan daha soğuk oluyor. Orta Akdeniz'e göre. Planı o şekilde yaptım. Bilmiyorum. Tabii bundan 15-20 gün sonra havalar neyi gösterir? Ne yapar? Bakacağız. Ama şu anki plan o. Bir 15-20 güne İnşallah yola çıkmış olacağız. Ve brocum ben bunları halledeyim. İkindi ezanı okundu geçti. Hava kararır az sonra. Öyle. Bu videoyu yarın izleyeceksiniz siz. Yarın görüşürüz.